Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Şansını kafayla büyük gol geldi. Rakibinin altından gol peşinde. Gol! Yerden gol peşinde. Kendi kalesine attı ve ateşli top geldi. Kaleden dumanlar çıkıyor. Çift gol. Gol ikili çok güç engelleyici kullandı. Ceza sahasına doğru fark hala kapanabilir. Seyirci top ağlarla buluştu. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Ve gol! Bir anda kayboldu. Kafasıyla topu ağları deldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İşte gol! İşte gol! Rakibinin altından gol. İşte bu kadar. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Alttan gol. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Havadan vuruş. Anlaşılan oyuncular vurdu ve gol. Yerden sert vurdu. O nasıl bir şut? Ve top ağlarda. Yerden gol peşinde. Top geçirmiyor. Harika savunma. Maçta şimdi son 45 saniye. Bu fark kapanabilir. Yerden yuvarladı. Örümcek ağlarını temizledi. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Havadan vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Alttan gol amaçlıyor. Gol geldi. Gol geldi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Gol! Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Ve yine kurtardı. Süper bir gol. Golü üstten arıyor. Bu gole şapka çıkar. Top ağlarla buluştu. Ayağının içiyle vurdu. Top direkten döndü. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Maçta son 10 saniye. Bir kafa ve gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçta son anlar. Yok böyle bir gol. 90 saniye sona erdi. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve maç başladı. Bu olmadı. Topu istemeden kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Topa vuracak mı? Vurmuyor. Allah'tan bu gol ikilik değil. Havadan vuruş. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Süper kurtarış. İşte gol. Yol şaştı. Farkı kapatmak imkansız değil. Mükemmel bir kafa golü. Maç bol gollü başladı. Yerden sert vuruş. Kendi kalesine attı. Kafasıyla vurdu. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Gol geldi. Gol geldi. Nereye gitti bu oyuncu? Top iki taraf arasında gidip geliyor. Yerden gol arıyor. Vurdu ve gol. Güçleri geçici olarak engelledi. Mükemmel bir gol. Şansını üst taraf ve gol! Süper bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş. Yerden bir şut. Fark çok. Ağları deldi. Güzel şut. Yok böyle bir gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Süper bir gol. Golü üstten arıyor. Fark gittikçe açılıyor. Direkleri dövüyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçın bitmesi. Ağları deldi. Topu direğin dibine doğru gönderdi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Güzel bir kafa vuruşu. Yukarıdan gol peşi. Gol, gol, gol. Bunu da kurt. Gol! Top ağlarla. Aman Allah'ım, gol. Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Ve gol! Ceza sahasına doğru. Direğe çarptı ve oyuna doğru. Ağları deldi. Bu beraberliği ne bozacak? Sürekli 90'ı görüyor. Bu maç sürekli direği dövüyor. Maç bitmek üzere. Havadan son saniyelerde gol! Top kafasında ve son düdük. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Yukarıdan gol peşi. Çok hızlı bir gol. Güzel çıkardı. Durum 1-1. İlk çift gol kullanıldı. Bu gol çift sayılacak. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafa vuruşu geldi. Maç şimdi 3-2. Çekip şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Direkt. Gol! Ters yön özel gücü geldi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maç 4-3. Golü üstten arıyor. Futbol oynamaya değil de kavgaya gelmiş sanki. Top direğe çarptı. Süper güçler hala var, hala skor değişebilir. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Şansını kafayla denedi. Kontrollü oynuyor ve hata yaptı. Skor 4-4. Maçı yarıladık. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Yok böyle bir gol. Şimdi ateşli bir şut gelecek. Yerden gol peşinde. Maç oldukça ortada geçiyor. Her kendi kalesine attı ve güçler olmadan şimdi ne yapacak? Maçta Allah'ım gol! Top buz kesti. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? İşte bu kadar. Süper güçlerini sona saklayarak ağları deldi. Havadan vurdu. Gol! Maç sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Çift gol. Çift golü çok yerinde kullandı. İnanılmaz bir gol attı. Şanssız direkten sekiyor. Gol, gol, gol. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Kafasıyla vurdu. Ters yönle yönler şaştı. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş süper. Rakibinin süper çivi gibi çaktı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Ayağının içiyle vurdu. Direkten döndü. Harika kurtardı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Çok kızdı. Kalesinde devleşti. Havadan vurdu. Boşa özel güç harcamamak için sonra top ağlarda ve gol. Yerden bir şut ve gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu kez kafayla gol geldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Direkleri dövüyor. Maçı yarıladık. Top yağıyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Mağlup oyuncu erken pes etti. Sürekli ve top ağlarda. Blok toplar kullanıldı. Güzel şut. Bu golü hangi kaleci kurtarabilir ki? Gol! Allah'ım gol! Maçın son 30 saniyesi. Yerden yuvarladı. Çift iki sayılık bir gol. Kafa vuruşu geldi. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarış. İşte bu kadar. Şansını üst taraftan deniyor. Bu golü şapka çıkar. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Şimdi son 10 saniye. Direkt. Topu sekti. Yok böyle bir gol. Oradan golü var. Gözler artık hakemde. Hakem son düdüğü çaldı. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Çift gol kullanıldı. Gol, gol. Gözden kayboldu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Gol geldi, gol geldi. Ters yön özel gücü basıldı. İyi vurdu. Ağları deldi. Süper güçler devre dışı. Yukarıdan gol peşinde. Tam 90'a taktı.
Fark açıldı ama maç 90 saniye. Top kötü yere gitti. Direkleri dövüyor. Gol için her şeyi yapıyor. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. İşte bu kadar. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Toplar çoğaldı. Güzel bir kafa vuruşu. Kalesini mükemmel savunuyor. Maçı yarıladık. Yerden bu gole şapka çıkar. Direkten döndü. Fark açmaya devam ediyor. Galip topu 90'a astı. Şansını üst taraftan deniyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden sert vuruş. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçta son düzlüğe girildi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Ceza sahasına doğru durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Süper bir gol. Alttan gol amaçlıyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Şimdi son 10 saniye. Topu direğin dibine doğru, rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Mükemmel bir kafa golü. Artık son düdük bekleniyor. Top direği ve maç bitti. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Seviliyorsunuz.